Bunlar bizimkiler. Salih! Koş oğlum, komutana haber ver. Geldi bizimkiler. Poyraz geldi. Oley be! Geldiler.
Gel kardeş görüşelim.
Hoş geldiniz başçavuşum ya. Özlettiniz kendinizi vallahi.
<laughs> Allah beni korudu hastayım. Şimdi kahve köşesinde taş döşüyorduk ha.
Naçar elinden var.
Osman. Hoş geldiniz.
Bana bak Saffet. Bak bu Kamil'in güzel kadifesini mi kesersin? Başka bir numara mı çevirsin bilmiyorum. Ben açlıktan öldüm babam. İçim dışım konserve fasulyesi oldu ya.
Yok arkadaş kusura bakma. Bugün siparişleri Sarı Hoca'dan buyurun. O ne isterse onu pişireceğim. <laughs> Eyvallah kardeşim, eyvallah.
Asıl çobana sorun onu. Çoban kahramana sorun.
Oğlum. Kahramanımız olur kendisi.
Ya yok ya. Hele bizimki bir kırtık taktiksen şovdu canım. Abartmaya gerek yok yani. Ya hadi perişan olduk ya.
Harbiden ya hadi.
Hadi.
Muhammed.
İyi baktın mı lan kızıma?
Ne demek abi, sonuna kadar.
Ağlamak çarım oldu.
Mahmut değil mi o?
Her dertten yıkılmazdım. Sebebim hain oldu. Zalim elinden vah yar yar yar.
Allah'ım sen yüzümüze bak ya Rabbim, kurban oldum. Alo.
Anne. Anne ben iyiyim.
Osman! Osman kurban oldum. Oğlum! Oğlum yaşıyorsun.